Umre'den dönen vatandaşlar koronavirüs sebebiyle ilk etapta Ankara ve Konya'da Kredi ve Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü'ne bağlı çeşitli öğrenci yurtlarına yerleştirildi. Konya'daki Tahir Büyükkörükçü ve Kutalmışoğlu Süleyman Şah öğrenci yurtları da Umre'den dönen vatandaşların 14 günlük karantina sürecini geçirmeleri için hazırlandı.
Alo.
Vatandaşlar gözlem sürelerini tamamlamayı beklerken yakınları da onları yalnız bırakmıyor. Gözlem altındaki vatandaşların yakınları karantinanın 3. gününde soğuk havaya rağmen yurt çevresine gelerek ailelerinin ihtiyaçlarının giderilmesi için eşya getiriyor. Eşyalar polislerin aracılığıyla güvenlik koridorlarından geçirilerek görevliler tarafından karantina altındaki vatandaşlara veriliyor. Yurt çevresine gelenler güvenlik önlemlerinden dolayı akrabalarına uzaktan el sallayarak veya telefonla görüşerek iletişim kuruyor. Yurt çevresine gelen vatandaşlar aileleriyle telefonla görüşüyor, güvenlik koridorunun arkasından uzaktan konuşabiliyor.
Sıkıntı yokmuş. Yemekler güzelmiş, her şey güzelmiş. Bakımları, yiyecekler, her şey güzelmiş. Benim kızım, damadım var.
Telefona
Yeğenler var. İçeride 5 kişi var.
5 kişi.
Nasılsın, iyi misin? Bakımlarımız iyi mi diye konuştuk. Bakımlarımız iyi, yemeklerimiz iyi dedi. Temizlik oldu, yatakları, çarşaflar öyle yok. Şimdi hepsi gelmiş. Bakım doktorumuz yok. Doktor da gelmiş, her şey tamam. Mükemmel diyorlar. Yiyecek getirdik biz şöyle bir kahvaltı, çay, arada içmek için. Onları getirdik. Fazla bir şey getirmedik. Burada hepsi varmış zaten, yemek varmış.